Ne zaman Fenerbahçe güçlenmeye başlasa, mali bağımsızlığa yaklaşsa, ne zaman sportif anlamda taşta yerine oturmaya başlasa birileri devreye girmektedir. iki bin on bir yılında bunu doğrudan yaşadık. Bugünse dolaylı yöntemlerle sosyal medya üzerinden kendilerini Fenerbahçe gibi tanıyanlar, Fenerbahçe'nin başarısı için uğraştığını söyleyenler algı operasyonlarıyla taraftarlarımızı ve camiamızı kışkırtmaya çalışıyorlar ve var güçleriyle adeta bir konsorsiyum şeklinde sistematik bir biçimde devam etmektedirler. Her gün yeni bir yalan haber üretiliyor. Asılsız söylentiler yayılıyor. İş öyle bir noktaya geldi ki ailelerimiz ve özel hayatımız hedef alınmaktadır. Ama şunu da adım gibi net biliyorum. Sağduyulu her Fenerbahçeli bu kara propagandanın farkında. Biz, biz, siz buradaysınız, biz de buradayız, merak etmeyin.